Evet dostlar, bölünebilmenin ikinci testindeyiz. Başlayalım. Birinci sorumuz A B C birer pozitif tam sayı. İki tane bölme işlemimiz var. Biz burada bölmeden denkleme döneceğiz. Evet, bunu denklemimizi yapalım arkadaşlar. A sayısı bölenle bölümün çarpımı iki B artı üç. Aynısını ikinci bölmede de yapacağız. Yine A sayısı üç çarpı C artı iki. Her iki denklem de A'nın eşit olduğu için biz bu ikisini birbirine eşleyelim. Yani iki B artı üç eşittir üç C artı iki. Adam bize C'nin B türünden ifadesini istiyor. Yani bu eşitlikte C'yi yalnız bırakacağız. Çünkü adam C'yi soruyor. ikiyi sola yollayalım. bir kalır. iki B artı bir üç C. Şimdi bir de hepsini üçe bölelim. C yalnız kalsın diye arkadaşlar. iki B artı bir bölü üç. İki basamaklı bir e, A B sayısının dokuz ile bölümden kalan yedidir. A B yedi B sayısının dokuz ile bölümden kalan üçtür. B'yi bulunuz. Biliyorsunuz dokuz ile bölünebilmenin kuralı rakamları toplamıdır. Demek ki bu A B toplamının yedi olduğu düşünülebilir. Kalan yedi olduğu için. Alttaki sayımızda da A B yerine yedi yazalım. yedinin, yedinin ve B'nin toplamının dokuz ile bölümden kalan üçmüş. Yani on dört artı B sayısının dokuz ile bölümden kalan üç. Kimin dokuz ile bölümden kalan üçtür? üçün, on ikinin, yirmi bir, otuz bunların yani. E, on dört artı B sayısı burada sağdaki adamlardan uygun olan bir tanesini eşleyeceğiz. Burada bizim için uygun olan tek bir seçenek ki zaten tek bir seçenek olur. yirmi bir. Yani B sayısı yedi olmalı. Mesela otuz yapamazsın mesela. otuz için B sayısı on altı olmalı. B on altı olmaz çünkü B bir rakam. Veya on dört artı B on iki yapamazsınız. Bu defa B eksi oluyor. Yani bir tanesi oluyor. Tabi bazı durumlarda sıfır ve dokuz iki durum sağlar da o bu soruda geçerli değil. Ve o tek bir durum. Aşağıdaki bölme işlemleri nokta bir sıfırdan farklı rakamı gösteriyor. Burada bölünen sayı en çok ne olur? Evet arkadaşlar, bölücü en fazla son basamağına dokuz diyelim. Bölücü yirmi dokuz olsun. Biz seçiyoruz, tamam mı? Bölen on beş, bölüm on beş pardon. Kalan da biz seçeceğiz. Kalan en fazla e, ne olur burada? yirmi sekiz olur. Yani bölücüden daha büyük hatta eşit bir kalan olmaz. Şimdi buradan arkadaşlar denklemle bölümle bölenin çarpımı artı kalandan sayımızı bulacağız. X sayısını. Bu işlemi yaptığınızda yani on beş yirmi dokuzu çarpıyoruz ve yirmi sekizi ekleyeceğiz. dört yüz altmış üç buluruz.
Beşinci sorumuz hangileri hangisi doğrudur? A şıkkı n pozitif bir tam sayı olmak üzere iki üstü iki n eksi bir daima asaldır. Şimdi burada iki kare farkı var. iki üstü n eksi bir, iki üstü n artı bir diye bu adam çarpanlarına ayrılır. İki farklı çarpanı olan bir adam için biz daima asaldır diyemeyiz. Ya çarpan var. Daima bunların bir tanesi bir olmak zorunda değildir. Ki asal olsun diye yani. E bilemeyiz ya, bu daima asal olmaz. Bu gitti. B şıkkı A B C asal sayıları ardışık olabilir. üç tane ardışık sayıdan asal, üçü de asal olması mümkün değil arkadaşlar. Bu sayılar bir, iki, üç olsa bir asal değil. iki, üç, dört olsa dört asal değil. dört, beş, altı olsa artık devreye çiftler girdiği için hiçbir şekilde üç tane ardı ardına asal sayı bulamayız. Ama ardışık iki tane sayımızın asal olduğu durum istenirse iki tanesi bu iki ve üçtür. Başka da bulamazsınız bu arada arkadaşlar. Hem ardışık olsun hem de ikisi asal olsun deniyorsa o ikili ikili ve üçten başkası değil. N pozitif doğal sayı olmak üzere n faktöriyel sayısı daima çifttir. Yani n'yi sıfır seçtiğimiz zaman sıfır faktöriyel birdir. Buradaki durum bu. Ya da bir seçin ya da pozitif demiş, özür dilerim fark etmedim. N'yi bir seçelim o zaman bir faktöriyel yine birdir. Bir bu durum bunu bozuyor. A B birbirinden farklı asal sayılar ekokları asal sayılar. Asal sayıların E B O B'u birdir. Yani birden başka bölücüsü yoktur. Ekokları da ikisinin çarpımıdır. Bu doğru. Ee, C farklı. Tabi arkadaşlar sayıların birbirinden farklı olduğu da söyleniyor. Farklı asallar değilse E B O B'ları bir olmayabilir. Ekokları da ikisinden bir tanesi olacaktır. Yine E B O B da ekok da ikisinden biri olur. Aynı olma ihtimali olursa. C bir asal sayı ve D bir doğal sayı ise C ile D daima aralarında asaldır. Yani C'yi üç diyelim, D'yi altı diyelim mesela. C asal bir sayı, altı da herhangi bir sayı, doğal sayı. Bu ikisi aralarında asal mı? Değil. Yani bu da sallantılı bir ifade. A B dört üç basamaklı sayısı on iki ile tam bölünüyor. Bir adam on ikiye tam bölünmesi demek on ikinin bölücüleri olan üç ve dörde tam bölünüyor demektir. dördün kuralı sayımızın son iki basamağı idi. Sayının son iki basamağının dört ile tam bölünmesi gerekir. B bu durumda en fazla ne olur arkadaşlar? Son basamak seksen dört olursa olabilecek en büyük durumdur. doksan dört olmaz. doksan dört dörde tam bölünmez. Demek ki bu sayımız e, A sekiz dört formatında bir adam. B'nin en büyük olması istendiği için. Yoksa burası altı da olur, dört de olur, iki de olur, sıfır da olur. Ama en büyük dediği için sekiz aldık biz.
Bu esnada A en az ne olur diyor. Evet, ikinci durumda, ikinci istediğimiz şey de daha doğrusu bu adam üçe de tam bölünmeli. üçün kuralı rakamları toplamının üçün katı olması. Bu ikisini topluyorum on iki yapıyor. A da öyleyse üç olursa ikisinin toplamı on beş, üçün katı olur. Yani A sayısı en az üç olur. A sayısı üç de olur, altı da olur, dokuz da olur ama en az üç olur. Beril elindeki gülleri üçer üçer saydığında bir tanesi üç x artı bir diyelim. beş beş saydığında beş y artı üç diyelim. üç tane artıyormuş. Yine bu da eşittir. yedişer saydığında beş gül. yedi z artı beş. Bu çocuğun gül sayısını A diyelim. A bunların hepsine eşit. Beril elindeki güllerin sayısı dört yüz ile beş yüz arasında olduğuna göre kaç tane gül vardır? Evet, bunlar şablon sorular çocuklar. Burada denklemin tamamını iki eklediğimizde, tüm adamların hepsini iki eklediğimizde A'nın iki fazlası üç x artı üç. Bu da eşittir beş y artı beş. Bu da eşittir yedi z artı yedi. Görüldüğü üzere burası üçün katı. Şu adam beşin katı. Son durumda yedinin katı. üç, beş ve yedinin en küçük ortak katı yüz beştir. Bu durumda A artı iki sayısı yüz beş ve yüz beşin katı olmalı. Burada K sayısı bize bağlı. Biz K sayısını sonucumuz dört yüz ile beş yüz aralığında bir sonuç alsın diye K'yı dört seçeceğiz. Demek ki A'nın iki fazlası dört yüz yirmidir. iki karşıya attığımızda verilen gül sayısı bulunur. A B pozitif tam sayı olmak üzere ekokları dokuz yüz, EBOB'ları on. Şuradan yola çıkıyoruz arkadaşlar. Demek ki A sayısı da onun katı, B sayısı da onun katı. Birine x, on x, diğerine on y dedim ve burada x ile y'miz aralarında asaldır, unutmayalım. Yani x ile y'nin ortak bir böleni yok. Olsa EBOB ondan daha büyük olur. Şimdi bu on x ve on y'nin ekokunu bulun desem ben size şöyle bulacaksınız. Hocam hepsini ona bölelim. X, y kaldı. X'e bölelim, y kaldı. Y'ye bölelim gitti. Üçünün çarpımı ekoktur. Ekok dokuz yüzmüş. Demek ki x, y doksan. Hangi iki sayının çarpımı doksan yapar? Aralarında asal olacak dediğimizde çok fazla eşleşme bulunabilir. Ama biz A B toplamının en küçük olmasını istediğimiz için e, A B toplamı demek on x on y'nin toplamı demek. Yani on x artı y'nin en az olması isteniyor. X artı y'nin en küçük olması için çarpmada sayılar birbirine yakın seçilmeli. Olabilecek en yakın eşleşme dokuza ondur. Birine dokuz, diğerine on dediğimizde hem aralarında asal şartını da sağlıyor. dokuz on seçilir. Buraya getirip yazalım arkadaşlar. dokuz, on. Cevap yüz doksan yapar.
on ve on iki ile bölündüğünde üç kalan veren dört basamaklı en küçük sayı. Bunu manuel yapabilirsiniz arkadaşlar. on ile bölündüğünde üç kalan veren sayılar bin üç, bin on üç, bin yirmi üç. Bunlardan bir tanesi. Yani çok da uzağa gitmeyeceğiz. En fazla altı adım atarsınız yani. En fazla gidecek adım budur. Peki ne diyor adam? Bir de on iki ile de bölümden kalan üç olsun. on ikinin bölücüleri üç ve dört olduğu için üçe kalan üçe böldüğümüzde sıfır. Bakın on ikinin çarpanları üç ve dört. E, üç ve dört. Bu sayının üç ile bölümünden kalan için kalanı bölüyorsunuz. üç üçe böldük, kalan sıfırdır. Bu sayının dört ile bölümünden kalanı bulabilmek için kalan üçe dörde bölüyorsunuz. Yani üçü dörde böldüm, kalan üç. Yani bu bizim peşinde olduğumuz sayı üçe tam bölünmeli. dört ile bölündüğünde de üç kalanını vermeli. Bizim elimizde arkadaşlar ilk karşılaştığımız adam en küçük olması için üçe tam bölünen adam. Bu üçe tam bölünmez. Bu da bölünmez. Ama bu bölünür. üçe tam bölünür ve dört ile bölümden kalan da üçtür. Öyleyse bizim peşinde olduğumuz sayı bu. Bu adamın dokuz ile bölümden kalan rakamlar toplamı neyse dokuz ile bölümden kalan odur. Yani altı. Bir duvar saati her altı günde bir kuruluyor. İlk kurulduğunda pazar günü. Birinci kurulma pazar. on sekizinci kurulmayı soruyor. Evet arkadaşlar on yedi kurulma sonrası, yani on yedi adım öteye gideceğiz. Her adımda altı gün geçiyor. on yedi adımda yüz iki gün geçer. Yani biz yüz gün, yüz iki gün sonrasını bulacağız. yüz ikinin yediye bölümünden kalan yediye böldüğümüzde e, bakalım ne kalıyor. onda yedi bir tane var. yedi, üç, otuz iki, dört tane var. yirmi sekiz kalan dört. Yani ha yüz iki gün sonraya gitmişiz, ha yüz ikinin yediye bölümden kalan dört olan dört gün sonraya gitmişiz. Pazarın dört gün sonrası Perşembedir. Evet, geldik sekizinci sorumuza. X pozitif bir tam sayı on sekiz, on iki ve x'in ekoku üç yüz altmış. Evet, bunları arkadaşlar asal çarpanlarına ayırarak anlatacağım. on sekiz demek iki çarpı üçün karesi. on iki demek ikinin karesi çarpı üç ve x'imiz. Bu adamlar ekok elde etmek için bir araya geldiğinde açığa çıkan sayımız üç yüz altmış. üç yüz altmış demek sekiz, dokuz, beş demek. Yani iki üstü üç, üç üstü iki ve beş. Tabii ki farklı e, asal çarpanları olan adamların ekoku bulunurken şöyle yapıyorduk. Ekok büyük olan kuvveti alır. Yani iki üstü üç diyorsa, ekokta iki üstü üç çarpanı varsa şu adamların bir tanesinde iki üstü üç vardır. Birinci adamda yok, ikincide yok. Demek ki x dediğimiz adamda bir tane iki üstü üç var.
Sonra üç üstü iki. Bu adam birilerinden üç üstü iki almalı. Evet, üç üstü iki burada var. Biz diyoruz ki üç üstü iki bundan almış olsun. Yani biz x'e üç üstü iki ekleyebiliriz. Evet, ama x'in en küçük olmasını istediğimiz için biz bunu x'e koymayalım. Zaten birinci adamdan geliyor bu. Sonra beş. beşin bir adamdan bize gelmesi lazım. Birinci çarpan adamımızda beş yok. İkinci de yok. Demek ki x sayısında bir de ne var arkadaşlar? beş olmalı muhakkak. Tabii hiç burada bitmiyor. Bir de EBOB var. Yani diyor ki kardeşim diyor herkesin içinde altı çarpanı kesinlikle var. Şu an bizim elde ettiğimiz x'in içinde altı çarpanı yok. Olması için bir tane üç olması yetiyor bize arkadaşlar. Çünkü altı demek iki çarpı üç demek. ikiden elimizde bolca var. üç tane var. Ama bir tane üç çarpanı eklememiz lazım. Bu durumda x sayısı en küçük değerini buldu şu anda. sekiz, beş, üç yani yüz yirmi yapar. Evet, dokuzuncu soruyu da çözelim hemen altından. Evet, eni kırk iki, boyu yetmiş iki metre olan bir dikdörtgenin etrafına köşede gelmek üzere bir ağaç dikilecektir. En az kaç ağaç? kırk iki ve yetmiş ikinin EBOB'u yani en büyük bölücüsünü bulalım arkadaşlar. Her ikisini bölen en büyük adam yani kırk iki ile yetmiş iki hepsini ikiye böldüm. yirmi bire otuz altı, iki ikisini böldü. Yanına bir işaret koyuyorum. Bir de üçe bölelim. yedi on iki. üç de ikisini böldü. Demek ki EBOB iki çarpı üçten altı. yedi ile on ikinin artık ortak bir böleni kalmadı. Yani demek ki biz bunu altı metre aralıklarla dikeceğiz biz bu ağacı. kırk ikiyi altıya böldüğümüzde yedi, yetmiş ikiyi böldüğümüzde on iki arkadaşlar bir sıraya yani şöyle bir hatta yedi tane buraya, on iki tane buraya, on dokuz. Aynı şekilde yedi, on iki, bir on dokuz daha buraya dikilir. Toplam otuz sekiz ağaç dikilir arkadaşlar. İki uçaktan biri belirlenen bir havalimanına otuz dört ayda, diğer ise elli bir ayda uçuşu yapıyor arkadaşlar. otuz dörtte yüz elli birin buluşma noktası yüz iki. yüz iki bunun üç katı, bunun da iki katı, yani buluşma noktası. Bu durumda arkadaşlar ikinci buluşmayı soruyor. Birinci buluşma Mart ayı. Mart ayından sonra yüz iki ay sonra bunlar bir daha buluşuyorlar. Biz yüz iki ay sonrasını istiyoruz. yüz iki ay sonrası yedinin yüz iki ile bölümden kalan, pardon, yediye bölmeyeceğiz bu defa, on ikiye böleceğiz. Çünkü bir yıl on iki ay. yüz ikiyi on ikiye bölelim. Ee, kaç geliyor? sekiz, doksan altı, altı. Yani ha yüz iki ay sonraya gitmişiz, ha altı ay sonraya gitmişiz. Mart'ın altı ay sonrası bu üçüncü ay, altı ay sonrası dokuzuncu ay, dokuzuncu ay Eylül ya da parmak hesabı gidin, hiç önemli değil. Ee, evet, bunun da cevabı Eylül bulunur. Üçüncü testte görüşürüz arkadaşlar.